Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars derken hileli Brawl Stars indireceğiz. Ee, hemen indirmeye geçelim. Şuraya bir. Evet. Buraya Nulls Brawl yazıyoruz. Nulls Brawl yazdık mı? Yazdıktan sonra Nulls'un şurada sitesi var. Ona tıklıyoruz. Tıkladık. Oradan aşağı ineceğiz birazdan, bekleyin. Gelsin abi. Buradan aşağı iniyoruz. Nulls'ların kavgası indire basıyoruz. Burada reklam verdi. Çarpıya basıyoruz. İndire tekrardan basıyoruz. Tekrar indir diyoruz. Ayrıntılara tekrar indir. Ayrıntılara giriyoruz. İki dosya indiriliyor. Ben bir tane bir tane indireceğiz. İndiriliyor burada. Hemen insin bir gelsin. Evet, şu an dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu an indi. Aç diyoruz. Uygulama hazırlanıyor yazıyor buraya. Bu arada her hiç korkmanıza gerek yok. Yükle diyoruz. Şu an yükleniyor. Bu birazcık uzun sürüyor sadece. Ben indirmiştim, o yüzden rahatım, biliyorum. Daha fazla böyle hileli Minecraft nasıl beleş indirilir, onu falan size dere gösteririm. Biliyorum. Benim indirdiğim yer burası, bütün hilelileri. Sizin indirdiğiniz neresi? A P K indirmiyorum ben. Ben olsun kendisinden indiriyorum hileli. Ben bir kapatıp geleyim. Kapatıp derken yani durdurayım. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi dedi. Uygulamayı aç dedik. Ben korkmayın böyle bir şey olacak diye.
<clears throat> Room'umuz ne olsun? Ömer. Bu arada ismini de açıklamış oldum şu an. T R, bekleyin. T R. Tekrardan da koyduk. Ömer T R koyduk. Ve hesabımız gördüğünüz gibi burada. Sınırsız elmas var. Ee, benim şu an burada karakterlerim yok. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini açabilirsiniz. Hileli. Daha fazla Draco bile var. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma hemen abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.